Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfasol Enerji hissemize beraberiz. yüz yirmi dört nokta yediye kadar düşmüş bulunmakta arkadaşlar. Ee, şurada Şurada bir yüz otuz yediyi denemiş arkadaşlar Cuma yirmi yedi Ekim'de. Ee, neyse biz biraz daha erken tarihlere bakalım. Alfasol Enerji'nin e, neydi? Bilançosu açıklandığında arkadaşlar güzel bir e, ivmelenme yakaladı yüz otuz yedilere kadar neredeyse. Sonrasında gelen e, satıcılı mumlarla beraber arkadaşlar şurada tekrar bir denemeye çalışmış fakat e, iki tane mum yani kısa süreli kaldığı için e, tekrar geri düşmüş arkadaşlar. Momentum indikatörü bu şekilde yer aldığını unutmayalım. Pazartesi belki tekrardan şu dirençleri deneme ihtimali var. Ee, onu bilemiyoruz. yüz yirmi dokuz ve yüz otuz iki sonrasında yüz otuz yedi dirençleri bulunuyor. Ee, daha da yukarıda yüz kırk iki direnci var. Destek olarak yüz yirmi üç ve yüz on sekiz, yüz on dokuz civarlarında destekler bulunuyor arkadaşlar. Ama e, pazartesi göreceğiz, izleyeceğiz. Tekrardan analizini, incelemesini yapabiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.